Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star TV'nin yepyeni dizisi Yalı Çapkını dizisinden muhteşem görüntüler getirdim. Yarın yeni bölümümüz var. Herkes heyecanla beklemede. Yalı Çapkını dizisi ilk bölümden itibaren herkesin gönlünde taht kurmayı becerdi. İşte sizler için Afra Saraçoğlu'nun setten olan yepyeni kamera arkası görüntülerini paylaşıyoruz. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.